Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Zeynep, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Okullar da açıldı. Çocuklarımız okul koşuşturmacasındalar. Umarım bu koşuşturma sırasında bir takım minik kazalarla bizlere gelmek durumunda kalmazlar. Başarılı bir dönem diliyorum ben bütün çocuklarımıza, Türkiye'de eğitime başlayan tüm çocuklarımıza başarılı bir eğitim yılı diliyorum.
Umarım hocam, Türkiye'deki tüm eğitim alan çocuklara ben de başarılı, mutlu bir yıl diliyorum. Hocam bugün çocuklarda poliklinikte de zaman zaman karşılaştığımız ayak ağrısını konuşacağız. Ayak ağrısı neden oluşur? Birçok sebebi var. Videoya hazırlanırken araştırdım. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii ayak ağrısı çok geniş bir kavram ama bu da bir video serisi olacak diye düşünüyorum. Çünkü her konuyu ayrı ayrı da işlemek gerekecek zaman içerisinde. Ama genel başlıkları toparlarsak öncelikle ayak ağrısı tabii ki okul başlangıcından bahsettik. Bir kere ayakkabı. Eğer ki doğru ayakkabı seçilmediyse çocuklarımız okulda teneffüs aralarında özellikle sürekli ayaktalar. Derste tabii ki oturuyorlar ama devamlı bir koşuşturmaca halindeler gün boyu aslında. Evden uzak, dinlenme pozisyonundan uzak ve eğer iyi bir ayakkabı seçimi yapılmadıysa o zaman tabii ki ayak ağrıları ayakkabıya bağlı olarak gelişecek. Daha önceki bir takım videolarımda, sosyal medyada yayınladığımız bir takım videolarda bunları anlatmıştım. Bir, tabanı sert olmayacak ayakkabının. Bize eskiden makosen dedikleri, tabanı sert olan, bükülmeyen kolej ayakkabısı dedikleri, makosen dedikleri ayakkabıları giydirirlerdi ve bunlar ayak sağlığı açısından çok sakıncalı. Ayakkabının topuk kısmı, onu da şöyle gösterelim. Topuk kısmını tam olarak sarması gerekiyor. İlla ki boğazlı ayakkabı olmasına gerek yok. Tam olarak sarması ve burayı tutuyor olması lazım. Bunun için de belli bir sertlikte olması lazım. Ne çok sert ne çok yumuşak olacak ki topuğumuzu tutsun. Yani topuğumuz ayakkabı içerisinde bizim varus valgus dediğimiz şu yönde hareket etmesin. Üçüncüsü, ayakkabımızın ön kısmı. Biz ayağımızı topuğumuzu yerden kaldırdığımızda gördüğünüz gibi bizim tarak kemiklerimizin üzerine basıyoruz ve orada bir bükülme gerçekleşiyor. Birincil yuvarlanma diyoruz biz bunu ayakta. Bunu yapmasına izin verecek. İşte bunu yapmasına izin verebilmesi için tabanın yumuşak olması lazım. Ama eğer ayakkabı seçimini bu şekilde yaptıysak, buna rağmen çocuğumuzun ayağında bir takım ağrılar oluşuyorsa o zaman diğer nedenlere geçebiliriz. Diğer nedenlere geçebiliriz. Burada en sık karşılaştığımız ayak ağrısı aslında topuk ağrısıyla bize geliyor genelde poliklinikte. Topukta da özellikle topuğun arka kısmında burada bizim çocuklarımızın büyüme kıkırdağı var. Bu büyüme kıkırdağının hiperaktivitesi, yani aşırı Çalışması neticesinde aslında halk arasında büyüme ağrısı denen ağrıya denk geliyor. Aşırı çalışması ve eğer ki ayakkabı seçimi de uygun değilse, ayakkabıda uzun süre vakit geçiriyorsa, çok ayakta kalınıyorsa o zaman bu bölgede ağrı oluyor. Tabii sadece ayakkabı değil, biliyorsunuz topuğumuzun arkasına burada aşil tendonumuz yapışıyor ve bu aşil tendonu tam olarak topuğun büyüme kıkırdağının olduğu yere yapışıyor ve çocuk çok zıplayıcı sporlar yapıyorsa, çok fazla ayakta vakit geçirip koşma eylemini çok fazla yapıyorsa o zaman aşil tendonu bu büyüme kıkırdağını çok fazla çekerek bu bölgede ağrıya neden oluyor. Tabii ki topuktaki bu Sever hastalığı bir girişimi gerektiren, ciddi bir tedaviyi gerektiren bir problem değil. Bu tamamen çocuğun giydiği ayakkabının değişimi, yaptığı sporda özellikle zıplayıcı tarzı sporlarda bazı aktivitelerin kısıtlanmasıyla ağrılarımız azalabiliyor. Kimi zaman da ağrının çok olmasına bağlı olarak biz non-steroid antiinflamatuar dediğimiz bir takım ağrı kesiciler vererek bu bölgede oluşan ödemi, aşırı aktiviteyi azaltmayı amaçlıyoruz. Topuk ağrısı kısmı bu şekilde. Tabii biraz daha öne geldiğimizde ayağın orta kısmında bizde ağrıya en çok sebebiyet veren nedenlerden biri düz tabanlık. Tabii ki her düz tabanlıkta ağrı olmuyor ama düz tabanlığı orta ve ileri düzeye yaklaşmış bir çocuğumuzda orta ayaktaki bu kavsin olmaması durumunda ayağın ön kısmı da yana doğru, dışa doğru kaymakta ve ayağın yüklenmesi değiştiği için uzun süre ayakta kalışlarda spor aktivitelerinden sonra ayağın özellikle medial kısmı dediğimiz bu çukurun olduğu kısımda ağrılara neden oluyor. Tabii ki burada her düz tabanlıkta ağrı olur anlamını çıkarmamamız gerekiyor. Bu orta ve ileri derecede olan düz tabanlıklarda ağrımızın artabileceği, özellikle aktivite ve spor sonrasında ağrı artabileceğini kastediyorum. Tabii ki burası düzleştiğinde, orta ve ileri derecede derken sadece çukur düzleşmesinin yanında bir de ayağın ön kısmının dışa doğru bizim ayaktaki valgus dediğimiz bir durumun oluşması. İkincisi topukta da dışa doğru kayma. Biz arkada muayene ederken arkada da topuğun dışa doğru kaydığını görürsek o zaman bu durumun orta ve ileri derecede olduğunu düşünerek cerrahiye yönlenebiliyoruz. Ama zaten bunları daha önceki videolarımda anlattım. Bir de ağrılı düz tabanlık dediğimiz başka bir durum var.
Bu ağrılı düz tabanlık tamamen çocuklarımızın ayağında olan kavsin azalmasının dışında ayak kemiklerindeki eklemlerin de problemlerinin olduğunu bize gösterir. O nedir? Alttaki topuk kemiği dediğimiz kalkaneus ile şuradaki ayak bileği eklemini yapan talus aşık kemiği, bu iki kemik arasında köprü oluşması. Kemik köprü. Normalde şu bölgede tam orada bir eklem var. Bu eklemin de hareketli olması lazım. Bu eklemin hareketi bizim yürüme esnasında ayağımızın özellikle çakıl taşı gibi düzensiz yüzeylerde, bu stabilize yollar dediğimiz çakıl taşı olan yollarda ya da doğa yürüyüşü yaparken ayağımızın süspansiyon gibi şu şekilde, şurada göstereyim, yani şu şekilde hareketini sağlayan eklem. Bu da bizim dengemizi de artıran bir durum. Bu iki kemik arasındaki eklemin hareketi giderse tabii ki şu hareketimiz ortadan kalkmış olacak. Bu hareket ortadan kalktığı zaman da yürüme esnasında da bizim ayağımızı yuvarlama dediğimiz hareketi yapamamamıza ve bu eklemin hareket etmemesi neticesinde her türlü yürüme eyleminden sonra ayak ağrımızın oluşmasına neden olacak. Ve biz muayene sırasında ayağımızı işte subtalar eklem dediğimiz o kalkaneus ile talus, yani topuk kemiği ile aşık kemiği arasındaki eklem çalışmadığı için biz onu şöyle hareket ettiğimizde ayağımızdaki şu hareketin olmadığını görüyoruz. Ve ayağı içe doğru döndürdüğümüzde çocuğumuzun ayağında ciddi bir ağrı oluşuyor. İşte bu durum direkt olarak cerrahi gerektiren bir durum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hep cerrahi dediğimde şu endişeyi yaşıyorum. Ailelerimizin hep en kötü olan senaryoyu alıp ona göre hareket etme eğilimi olduğu için bu ayaktaki ağrı sebeplerinin %1'i bile değil. O nedenden dolayı sadece bunu bilelim. Düz taban olup ağrı varsa mutlaka çocuk ortopedisi doktorunun görüşünü almanız açısından bilmeniz gerekliliğini düşünerek anlatıyorum. Bir diğer sebep de ayak ağrısında, burada gördüğünüz gibi ayak deyince çok fazla kemiğimiz var bizim. Burada da tarak kemiklerimiz var. Bu tarak kemiklerinde osteokondroz dediğimiz, yani gelişim esnasında kıkırdak şeklinde olan kondral yapının bir takım beslenme bozuklukları neticesinde yapısının bozulması ve buna bağlı olarak ağrının oluşması. Bu osteokondrozlardan da birkaç örnek verelim. Köhler disease dediğimiz aslında bu az önce ayak bileği eklemini yapan talus kemiğinin hemen önündeki kemik olan navikula, avasküler nekrozu, yani beslenme bozukluğu. Bu da ağrı nedenidir ama herhangi bir tedavi gerektirmez. Sadece ayakkabı modifikasyonu, yani bu az önce bahsettiğim rahat edeceği ayakkabılar giymesi Ve ağrılı olduğu dönemde ağrı kesici kullanması yeterli oluyor. İlerleyen dönemde kendiliğinden toparlayan bir durum. Bir de özellikle adolesan, yani ergenliğe gelmiş çocuklarımızda gördüğümüz şu ikinci tarak kemiğimizin tam eklem yüzüne yakın yerde avasküler nekroz oluşması. Bunu daha sonra başka bir videoda aynı tarsal koalisyon gibi, ağrılı düz tabanlık gibi anlatacağız. Bu bölgede oluşan beslenme bozukluğuna bağlı eklemde bozulmalar meydana gelebiliyor ve ayakkabı giymede bile ciddi sıkıntılar yaşayabiliyor çocuklarımız. Bunların tedavisi biraz daha ayrıntılı olduğu için bunları başka bir videoya bırakacağız. Evet, genel hatlarıyla ayak ağrısını bu şekilde toparlayabiliriz.
Peki hocam, tanıda neler yapıyoruz?
Tanıda bizim her zaman ilk seçeneğimiz röntgendir. Ayağın iki yönlü grafisini çekmek yeterlidir. Hem Sever'i orada aşırı parlayan bir büyüme kıkırdağıyla, bu Köhler, Freiberg gibi hastalıkların direkt olarak radyolojik görüntüleri olabiliyor. Çok çok nadiren MR istiyoruz. Özellikle Freiberg hastalığında o bölgedeki eklem yüzeyinin durumunu öğrenmek için isteyebiliyoruz. Bir de ağrılı düz tabanlıkta iki kemik arasındaki kemik köprüyü görebilmek için kimi zaman MR, hatta tomografide istediğimiz oluyor. Çünkü o bölgeyi iyi tanımlamak ve ameliyat sırasında hangi bölgenin nasıl çıkarılacağının planını yapabilmek için zaman zaman tomografiye de ihtiyaç duyuyoruz. Ama tomografi ve MR bizim çok çok nadir istediğimiz tetkikler.
Çoğu durumda cerrahiye gerek yok dediniz.
Evet.
Peki tedavi nasıl işliyor?
Bunun örneklerini aralarda anlatırken verdim aslında. Burada bir yaşamın modifiye edilmesi. Buradan neyi kastediyorum? Eğer çocuğun aşırı spor yapmasına, bazen aşırı aşırı spor diyorum çünkü overuse dediğimiz aşırı kullanıma bağlı olarak gelişen Sever gibi özellikle çok fazla zıplayıcı spor yapan çocuklarda bu tendonların yapışma yerinde ağrılar fazla olabiliyor. İşte burada bir takım spor aktivitelerinin kısıtlanması ya da çok hareketli çocuğumuza zıplayıcı tarzda ev içi aktivitelerin sınırlandırılması gibi bir takım modifikasyonlar ailelerden istiyoruz. İki, ayakkabı seçiminin doğru yapılması. Eğer düz tabanlık varsa, cerrahi düşünmüyorsak ve çocuğumuzun az da olsa ağrıları oluyorsa belli bir aktiviteden sonra tabanlık kullanımını önerebiliriz. Bu tedavilerin değişik kombinasyonlarıyla özellikle de bu yaşam modifikasyonu, yaptığı aktivitelerin sınırlandırılması ciddi oranda ağrıları azaltıyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Evet.
Hocam, videoyu kapatmadan önce sizin başta söylediğiniz gibi yeni bir serimiz var. Artık çocuklarda ayak ağrısı diye. Okullar açıldı.
Tabii ki yaz döneminde de çok aktiflerdi ama okullar açılınca daha bir aktif oluyor çocuklar. Evet. Hafta sonu da kurslar oluyor. Hemen hemen bütün gün ayakta duruyor diyebiliriz. Sizin dediğiniz gibi bu seriyi ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. Sevgili ailelerimiz için de bilgilendirici olur umarım.
Umarım.
Bu hafta bizim YouTube'da birinci yolumuz hocam. Birinci yolumuz kutlu olsun.
Kutlu olsun, teşekkürler.
Sevgili aileler, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.